Ultra'nın en büyük özelliği e, osiloskop ve sinyal jeneratörü olması ve yazılımda da daha üstün olması. Şimdi bugün sizlere osiloskop ve sinyal jeneratörünü göstereceğim. Ölçüme girdik, osiloskopa girdik. Şimdi usta diyelim ki arıza tespiti yaptı, M A F sensöründen şüpheleniyor. Burada M A F sensörü nasıl ölçülüyor? Buradan araca tıklıyorsunuz. Bakın aktivatörler, ateşleme, batarya. Aktivatörlerde ne var? Bak gaz kelebeği, enjektör, valfler, termostat, yakıt. Bunların tüm ölçümleri için. Ateşleme sistemi, batarya. Şimdi sensörlere gelelim.
Alternatör.
Geldim. Crank, egzantrik, oksijen sensörü, ee, M A F. M A F'a geldim. Şimdi M A F iki tip sensör tipi var. Biri analog, diğeri frekansla çalışan. Bu araba frekansla çalışan. Ben biliyorum. Ee, şimdi burada genel açıklama var. Çeviriciye tıklıyoruz. Çevirici size neler yapmanız gerektiğini, hangi malzemelerin gerektiğini anlatıyor. Buraya geldim. Bakın M A F sensörü burada. İşte birini eksiye A ucuna bağlamış. A ucuna bağladım. Siyah kabloyu eksiye, işte arabanın eksi tarafından. Diğer uçta bende bekliyor. Onu da M A F sensörüne bağlayın diyor. Devam ettim. Burada canlı bir görüntü paylaşmış M A F sensörünü. Geldim. Şimdi misal demiş. Görmemiz gereken sinyal bu. Burada voltaj değerlerini falan söylemiş. Başka neler vermiş? Heh.
Hata kodları.
Hangi hata kodlarıyla bağlantılıdır? M A F için olan arıza kodlarını buraya sıralamış. Şimdi gelelim bunun ölçümüne. Şimdi M A F sensörü aracımızda burada.
Hava filtresi şey değil mi abi bu?
M A F sensöründe dört tane kablo var. Birisi artı voltaj, diğeri eksi, biri havaya giren kütleyi ölçüyor, diğeri de havanın sıcaklığını ölçüyor. Ama yerleri değişik olabilir. Usta bunu nasıl anlayacak? Usta bunu şöyle anlayacak. Start yapacak. Arabayı çalıştır Mete.
Araba P, P'ye al. N'yi aldım ben.
Sırayla kablolara iğneyi sokacağım. Mete çalıştırırsa.
Arabayı P'ye al. Frene bas, P'ye al.
O çal. Şimdi en üst kabloya soktum.
Lan bizim olan ne ne?
Şimdi görmemiz gereken sinyal bir önceki örnekle, bakın örneği açalım.
Uyuşuyor.
Örnek burada. Şimdi gelelim bizim sinyalimize. Uyuşuyor. Mete gaz verir misin?
Hangisini getiriyor?
Buradan ee, devir süresi, maksimum, sıklık. Buradan ölçümü özelleştirebiliyorsunuz. Yan tarafta çıkıyor. Voltajını, frekansını. Gaz ver Mete. Bakın aşağıya düştü. Bekle. Bakın yukarı çıktı. Yani M A F sensörü gazın tepkimesine göre yükseliyor, azalıyor, sinyal küçülüyor, genişliyor. Kontak aç Mete. Yani M A F sensörümüzün üretmesi gereken sinyal örnektekiyle doğru. Sonra geldim. Kontak açık mı şu an?
Açık.
Diğer kabloya batırdım. Aralığın dışında dedi. Hemen kendisi ayarlasın. Ya da ben seçeyim. İşte on bir, on buçuk voltta bu sensörün besleme voltajıymış ve sabitmiş. Herhangi bir sinyal değil. Şimdi geldim bir altına. Bu değer değişmedi. Yani şaseymiş, eksiymiş. Bir altına geldim. Bu arkadaş da şuradan küçülteyim bunu. Buradan maksimum aralığı ayarlıyorum. Maksimum aralık iki, sıfır nokta sekizdeymiş. Şimdi bu arkadaş da havanın sıcaklığını ölçüyor. Ee, şimdi gaz kelebeğini ölçelim. Tamam. Buradan geldim. Gaz kelebeği sensörlerden. Gaz kelebeğini seçtim. Şimdi iki tip varmış. Şu olması lazım. Diğerini seçim, tekli yapalım. Gaz kelebeğinin testi için bizden bu bağlantıyı yapmamızı istemiş.
Bence başka bir şey test edelim.
Yok. Gaz kelebeğini test edeceğiz. Aktivatörlerden motorunu test edeceğiz. Bağlantıyı göstermiş. Tamam. Şimdi geldim. Örnek burada bağlantıyı da gösteriyor. Olması gereken sinyal bu diyor. Bakın. Kırmızı olan renk yirmi voltla sıfır volt arasındaymış. Yani on iki buçuk arasında, on iki buçuk volt arasında inip inip böyle devam edecek.
Burada gerekli açıklamalar var. Çevire bastığımda çeviriyor. Okumakta fayda var. İlgili hata kodları burada yazıyor. Şimdi ölçüm yapalım. Şimdi boş boşta. Tamam. Bir tanesi için yapacağım. Şimdi gaz kelebeği burada. Ee, çalıştır Mete aracı.
Tamam Mete.
Bekle Mete. Söndür. Şimdi gaz kelebeğini ölçtüm. Örnekteki sinyalle aynı. Bu şekilde sensör testlerini, ölçümlerini daha hassas ve kesin şekilde yapabilir. Ölçü aletiyle bu sıçramaları göremez. O yüzden osiloskopun en büyük avantajı bu. Ee, şimdi ölçümler bu şekildeydi kabaca. İşte basınç sensörü için tıklıyorsunuz, size söylüyor. Mesela sensörler, dedim ki
E G R sensörü mesela.
yakıt sıcaklığı olsun. Burada seçtim. Bağlantı bu şekildeymiş. İşte örnek bir bağlantı. Araç üstünde bu şekildeymiş. Ona göre ölçümlerini yapıp e, kıyaslama yapıyorsunuz. Şimdi sinyal jeneratörüne gelelim. Ölçümlerle birlikte bu cihaz sinyal de üretiyor. O ölçtüğümüz sensörleri sinyalini de. Şimdi M A F sensörü havanın kütlesini ölçüyordu. Bir de sıcaklığı ölçüyordu. Sıcaklık nasıldı? Sabit D C voltajdı. Ölçtük. Ee, buradan kare dalga mı, üçgen mi, aktüatör için mi seçebiliyorsunuz. D C voltajdı. İşte kare dalga olsaydı şuradan kare dalgaya basıyorsunuz. Kare dalga oluyor. Buradan frekansını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Biz şimdi sıcaklık yapacağız. D C başlattım. sıfır nokta sekiz voltlardaydı. Buradan ben voltajımı düşürdüm.
Peki.
Tamam, bu şekilde. Şimdi ekranı ikiye bölelim.
Şimdi burada en üstte sıcaklık görülüyor. Ee, sinyal jeneratörü için şu üstteki iki bağlantıyı kullanıyoruz. Eksiği yine aracın eksisine koyuyoruz. Artıyı aldım. Şurası sıcaklıktı. Sıcaklığa bağladım. Bakın şimdi iki derecede.
Evet.
Sıcaklık, yani hava girişindeki sıcaklık kısmının testini buradan sinyali göndererek sensör e, ultraymış gibi, Autel ultraymış gibi değiştirebiliyoruz. Bakın değiştirelim. Değiştirdim. Değiştirdim. Yani anlayacağımız üstünde beynin sıcaklık sensörüne karşı verdiği tepki normal. O kısmı sorunsuz çalışıyor. Bu şekilde arızanın sensörden mi yoksa beyne giden kısımda mı e, ölçerek veya göndererek araç üstünde test edebilirsiniz. Sadece böyle basit sensörler değil, kelebek, e, valfler vesaire birçok şeyi yapabilirsiniz.